Arkadaşlarımıza değerli hocalarımızı da getirerek konferanslar verdiriyoruz. Bugün inşallah bizim okuduğumuz zamanlarda gerçek anlamda Abdülhamid'in ne olduğunu, nasıl biri olduğunu çok bize öğretmediler. Siz gençler belki de bu konuda daha şanslısınız. İnşallah Talha Hocam sizlere Abdülhamid'i ve konferansında başarılar diliyorum. Sizler de buraya kadar geldiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Kanuni'nin akıl oyunları, tarih tıbbı konuşturdu, mekanlar ve olay, Kanuni ve Mekke Medine tarihiyle ilgili CD çalışmaları mevcuttur. 2 yıl imaj kitap çalışması
Burası. O zaman tabii dağın başı burası, ıssız bir yer. Amca Abdülhamit Han'ı şehzade o zaman buraya gönderiyor. Çünkü yerinde durmuyor. Çok çalışkan. Tarlalar ekiyor, biçiyor, hayvancılık yapıyor, atları var. Yani şimdi şehzade göze batmayacak. Göze batıyor. Diyor ki dağın başı bir yere göndereyim. Orada ve Abdülhamit Han şehzadeliği döneminde burada müthiş bir çiftçi, müthiş bir üretici. Ve gençlik döneminde acayip de para biriktiriyor. Zengin bir padişah. Diyeceksiniz fakir padişah mı var? Var tabii. Yani sadece devletin verdiği gelirle geçinen padişah var. Bir de şahsi mal varlığı olan padişah. Abdülhamit Han zengin bir padişahtır. Şahsi mal varlığı gerçekten çoktur. Ve bunu da biliyorsunuz Musul, Kerkük gibi birçok yeri şahsi mal varlığıyla alıp tapulamış. Bunu siyasi malzeme olarak yabancı güçlere karşı kullanmış. Maslak Kasrı onun nasıl bir pis adam olduğu meseleleri. Fatih Sultan Mehmet'in, bakın Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethine katılan Hindistan özel planıdır. Ama sizin şu muhteşem duruşunuz, bakın en küçüğünüzden en büyüğünüze kadar bu heyecanla takibiniz bize bir şey gösteriyor. Biz köklü bir tarihe sahibiz. Atalarımıza saygı duyuyor. Heyecanla onları tanımaya çalışıyoruz. Mesajınızı alıyor ve bu hassasiyetinizden dolayı da hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Değerli misafirlerimiz, bu güzel söyleşilerinden dolayı Talha teşekkür ediyoruz.
İşte amacımız Türkoğlu'na şehirleşmeyle beraber Türkoğlu kimliğini, Türkoğlu'na şehircilik anlamında bir ruh katmak. Bunun için mücadele veriyoruz. Sadece organize sanayileri, lojistik merkezleri, sanayileri, fabrikaları, bacaları tüten bir ilçeden ziyade Üniversitesi olan, öğrencileriyle dolup taşan bir kimlik kazanmasını sağlamak. Bunun için birçok yeni bölümleri olan meslek yüksek okulları açtık. %100 Arapça eğitim veren İslami İlimler Fakültesini açtık. Yine iş adamlarımızla beraber binaları yapılıyor. Proje İmam Hatip okulları ve birçok okullar. 2014'ten beri %75-85 aralığında olan yıkım kararı alınan okullarımız son 4,5 yıldır %10'lara 15'lere kadar geriledi. Türkoğlu değerli misafirler sadece Türkoğullarla gelişmeyeceğini, dışarıdan da göç alması gerektiğini, dışarıdan da insanların buraya gelmesi, buradaki insanların, esnafların zenginleşmesini sağlamamız gerekiyordu. Bunda biraz da başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Kahramanmaraş'a en yakın ilçe ama hizmetlerden en az hizmet alan ilçeden en çok hizmet alan ilçe konumuna geldi ve gerçekten büyük bir dönüşüm şu anda yaşamakta Türkoğlu ilçemiz. Amacımız Kayseri yolunda 12 Şubat ilçesi, Antep yolunda Dulkadiroğlu ilçesi, Adana yolunda da Türkoğlu metropol ilçesi olması için mücadele veriyoruz. Birkaç seneye kadar inşallah bunları da başaracağımıza inanıyoruz.